Hı? Işıl ışıl, parlak sabahları, bitmeyen, tükenmeyen, sonsuz sabahları. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yalan on 12. bölüm özet ve fotoğraflarıyla karşınızdayız. Melike kendisinin kaçıranın Kadir olduğunu anlayın şoka uğrar ikilinin çiftlik evinde mecburi yalnız kalışları hayatlarının sırrını da ortaya çıkmasına neden olur bu büyük sır Melike ve Kadir arasındaki ilişkiyi baştan sona değiştirirken DNA'nın sonucu ortaya çıkar kimsenin beklemediği sonuç en çok Melikeyi sarsar ve Melike artık Haluk ve Berine karşı bambaşka bir yol izlemeye karar verir geçmişi öğrenip acılarıyla yüzleşen Haluk kızını kaybetmemeye yemin ederken Berrin için artık cehennemin kapılarını açmış gibidir. Berrin Haluk'un hiç beklenmedik hamleleriyle köşeye sıkışırken her şeyini kaybetmek üzeredir. Melike'nin adalet arayışı hızlanır. Cengiz ile aralarındaki gerilim sonunda patlak verir. Melike yeni bir hayata adım atmaya karar verirken iki kızından da vazgeçmeyecektir. Bunlar ve daha fazlası pazartesi kanalda ekranlarında olacak arkadaşlar. Eğer sizler de yalan bilgisiyle ilgili yeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın.